Kripto para piyasasında bugün önemli bir gelişme yaşanıyor. Toplam 3,29 milyar dolarlık Bitcoin ve Ethereum opsiyonlarının vadesi dolacak. Bu toplamın 2,88 milyar doları Bitcoin opsiyonlarına, 417 milyon doları ise Ethereum opsiyonlarına ait. Piyasa oyuncuları bu büyük opsiyon kapanışının yaratabileceği volatiliteye karşı hazırlıklı olmalı. Deribit verilerine göre geçen hafta 29.005 Bitcoin opsiyon sözleşmesi sona ermişken bugün bu rakam 35.176 Bitcoin'e çıkıyor. Bitcoin opsiyonlarının put call oranı 0,74 seviyesinde bulunuyor ve maksimum acı noktası max pain 86.000 dolar olarak hesaplanıyor. Bitcoin fiyatı 90.000 dolar seviyesinden gerilemeye devam etse de bu oran piyasada genel bir yükseliş eğilimine işaret ediyor. Ethereum tarafında ise geçen hafta 223.395 opsiyon sözleşmesi sona ermişken bugün 220.301 Ethereum opsiyonunun vadesi dolacak. Bu opsiyonların put call oranı 0,69 ve maksimum acı noktası 2100 dolar olarak belirlenmiş durumda. Bu durum Ethereum kısa vadeli fiyat hareketlerinde önemli bir etki yaratabilir. Opsiyon sözleşmelerinin sona ermesiyle birlikte Bitcoin ve Ethereum fiyatlarının maksimum acı noktalarına yaklaşması bekleniyor. Maksimum acı teorisine göre opsiyon traderları genellikle fiyatları en fazla sayıda sözleşmenin değersiz hale geldiği seviyelere çekmeye çalışır. Bu da piyasada dalgalanmayı artırabilir. Deribit analistleri maksimum acı seviyesinin son haftalarda giderek düştüğünü belirtiyor. Ancak bunun bir düşüş trendinin devamı mı yoksa bir trend dönüşümü olduğu konusunda belirsizlik devam ediyor. Cuma günü opsiyonların kapanmasıyla birlikte piyasa baskısının hafiflemesi olası olsa da bu büyüklükteki kapanışlar kripto piyasasında oynaklığı artırabilir. Greeks.live analistleri ABD tüfe verilerinin olumlu olmasına rağmen kısa vadede piyasanın ağırlıklı olarak düşüş yönlü bir eğilim sergilediğini belirtiyor. Bazı analistler Bitcoin için destek seviyelerini izleyerek 60 bin dolar seviyesinin olası bir dip noktası olabileceğini öngörüyor. Ayrıca JP Morgan anketine göre de traderların %51'i piyasa hareketlerini en çok etkileyen faktörlerin gümrük tarifeleri ve enflasyon olduğunu düşünüyor. Jeopolitik gelişmeler ve ekonomik istikrar ise piyasada güveni artırarak kripto ve hisse senetlerinde yükselişe yol açabilir.
Öte yandan Deribit analisti Tony Stewart 11 Mart'ta Bitcoin fiyatının 76.500 dolara kadar düşmesinin ardından alıcıların pozisyonlarını güçlendirdiğini ve 90 bin dolar seviyelerinde yoğun işlemler gerçekleştiğini belirtiyor. Bu durum opsiyon piyasasında alım-satım stratejilerinin değiştiğini ve fiyat hareketlerinin daha dikkatle takip edilmesi gerektiğini gösteriyor. Sonuç olarak bugün vadesi dolacak Bitcoin ve Ethereum opsiyonları kripto piyasasında önemli dalgalanmalara yol açabilir. Maksimum acı noktalarına yaklaşma ihtimali ve büyük sözleşme kapanışları yatırımcıların dikkatli olmasını gerektiriyor. Piyasadaki hareketleri yakından takip etmek ve risk yönetimini ön planda tutmak kritik öneme sahip.